Hem mesela işte kurtuluşa erenler onlardır. Bakara 5. Da bir sükût var, bir ıtlak var. Neye zafer bulacaklarını tayin etmemiş. Ta herkes istediğini içinde bulabilsin. Sözü az söyler ta uzun olsun. Çünkü bir kısım muhatabın maksadı ateşten kurtulmaktır. Bir kısmı yalnız cenneti düşünür. Bir kısım saadet-i ebediyeyi arzu eder. Bir kısım yalnız rıza-i ilahi rica eder. Bir kısım rüyet-i ilahiyeyi gaye emel bilir ve hakeza. Bunun gibi pek çok yerlerde Kur'an sözü mutlak bırakır. Ta am umumi olsun. Hafseder ve ta çok manaları ifade etsin. Kısa keser. Ta herkesin hissesi bulunsun. İşte el muflihun, felah bulan, kurtulan der. Neye felah bulacaklarını tayin etmiyor. Güya o sükutla, o susmayla, sessizlikle der ki, ey Müslümanlar, müjde size, ey muttaki, sen cehennemden felah bulursun. Ey salih, sen cennete felah bulursun. Ey arif, sen rıza-i ilahiyeye nail olursun. Ey aşık, sen rüyete mazhar olursun ve hakeza. İşte Kur'an camiyet lafziye cihetiyle kelamdan, kelimeden, huruftan ve sükuttan her birisinin bilinen misallerinden yalnız numune olarak birer misal getirdik. Ayeti ve kıssatı bunlara kıyas edersin.